Otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk,
Oh! Ay, ah, ay, ay!
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört,
Ah, ay çok yoruldum, ay!
kırk beş, kırk altı, devam, kırk yedi,
Au! Ay yeter, çok yoruldum! Ay!
kırk sekiz,
Ay, ay, ay!
kırk dokuz, elli trilyon, elli bir trilyon, ağzımı trilyona alıştırıyorum, elli bir trilyon, elli iki trilyon.
Ay, ay! Ah, ne trilyonu?
Hey! Yasemin buraya gel! Yasemin! Bırak şimdi çarşafla oynamayı! Yasemin! Yasemin, ateşi yakları canlı canlı pişirelim!
Çarşaf, çarşaf, koş, koş gel buraya! Hop, tut, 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 tut!
Hey! Sana söylüyorum Yasemin!
Hoppa! <laughs>
Başka zaman oynarsın çarşafla! Hadi durma, koş hemen ateşi yakıver! Hey, dur! Eyvah, ne yapıyorsun? Ben sabahtan beri bunlar için uğraşıyorum! Eyvah! Hey, sana söylüyorum! Duymuyor musun be?
Ha? Bana mı dedin?
Ne yapıyorsun?
Hiç, ben aslında çamaşır yıkıyorum.
Ha, kısasa kısasa, evet, haklısın. Ama şimdi git ateşi yak! Hadi kazak!
Baş üstüne komutanım! Hadi gel benim sevgili muhafızım çarşaf, koş! <laughs> Koş, koş, koş!
Of! Niye vurdun?
Gırgırını. Gidemedim.
Cezayı hak ettin. Tavuk çalacağız.
Tamam. <laughs> Gırgırına mı?
Gırgırına. Kaçırma, karşıla!
Ay, ay. Ay, tut, tut. Ay ya, gene tutamadım. Ay.
Tamam.
Ay, tut, tut, tut.
Ziyafette başka misafir de var.
Aa, kaçırılan meşhur şarkıcı Yasemin.
Aa! Öteki de Gırgır Ali.
Başka yer yok muydu?
Vallahi bulamadı.
Kimsiniz?
Ben müteahhit Şemsettin Kaçmaz'ın oğluyum.
Ben de mühendis Adil Şanlı'nın kızıyım.
İnşaat yapıyordunuz galiba. Adınız yok mu?
Adım Raşit.
Benimki Senem.
Burası babamın yazlığı.
Benim de kışlığım. Şimdi sizi kesip tavuklu çorba yapacağım.
Kesmeyin ne olur.
Vallahi bir şey söylemeyiz.
Dur, dur, kesme. Bir şans tanı çocuklara.
Oturun. Hey, kalk, doğru otur.
Ee, sizinle bilgi yarışması oynayalım.
Her soru bin lira olsun, kazanırsanız serbestsiniz.
Paran var mı?
Var. Yirmi bin yeter mi?
Yeter mi?
Eh, idare eder.
Bir. Dokuzuncu senfoni kimin eseridir?
Beethoven.
Sakarin hangi hastalığa sebep oluyor?
Hangi hastalığı?
Kanser.
Hmm.
Bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük müzik topluluğu hangisidir?
Beatles.
Beatles.
Ha? Ee, tam üç bin lira kazandınız.
Peki... Tuti Mucize Güyem kimin eseridir?
Hayır, kimin eseri?
Söyle bakalım. Ya söylesene, koleje gidiyoruz.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Geçiniz.
Ee, lüfer ne cins yemle tutulur?
Hı? Geçiniz.
En yakışıklı aktör?
En yakışıklı aktör Tarık Akan.
Ekmek kaç lira?
Kaç lira?
Bilmiyorum kaç lira? Geçiniz.
Gaddar Davut, Zalim Şevki, Utanmaz Adam hangi mecmuadadır?
Tercümandadır.
Bilmiyorsunuz.
Hmm. Peki, tavuk nasıl pişirilir?
Siz bizimle gırgır mı geçiyorsunuz?
Ah, hayır! Biz aslında hep beraber çamaşır yıkıyoruz.
Hayır, biz aslında hep beraber çamaşır yıkıyoruz.
<laughs>
Ha?
Ay, hadi gel! Gel de bakalım tavuk nasıl pişirilir?
Ee, abi, bir de beni kaçırsana. Gazetelerde mastelerde resmim çıkar, artist olurum.
Boyun kaç?
bir yetmiş sekiz.
Ha iyi iyi.
<laughs> Gel bak ben yolayım, sen seyret. <laughs> Green, şeffaf yeşil. Hmm, dişler yemyeşil.